Acun Ilıcalı Poyraz'a maalesef ki kötü haberi verecek mi? Bakın Poyraz'ı neden bu kadar üzecek bir olay yaşandı. Herkesin aklındaki şu an tek soru, acaba Acun Ilıcalı bunu Poyraz'a söyleyecek mi? Poyraz'ın haberi olursa Türkiye'ye dönmek isteyecek mi? Bakın Poyraz'ı yıkacak olan o haber ne? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'a bu sezon yedeklerden 6 tane yarışmacı katıldı. Fakat bunların arasında performansı en iyi olan, şu an neredeyse takımı yönetme noktasına gelen tek bir isim var. O da Poyraz. Geçen sene bir yarım kalmışlığı var. Çok erken bir şekilde elendi. Durum böyle olunca bu sene aynı saçmalığı yaşamamak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Ve gerçekten çok başarılı. Poyraz'ı yakından takip eden herkes bilir ki çok sevdiği bir köpeği var. Ve sürekli olarak onunla birlikte paylaşımlar yapıyor. Hatta ilk katıldığı 2021 senesinde ailesi kadar köpeğinden de haber almak istedi. Kız kardeşine sürekli olarak köpeğiyle ilgili bana bir fotoğraf gönder. Benden onu habersiz bırakmayın diyerek köpeğine seslenmişti bile. Fakat maalesef ortaya atılan iddialara göre Poyraz'ın köpeği vefat etmiş. Tam 17 yıldır Poyraz'da olan bu vefatı Acun Medya açıklayıp açıklamayacağı ise büyük bir merak konusu. Ama bana kalırsa kesinlikle açıklamayacaklar. Çünkü zamanında Ersin Korkut sürekli olarak benim annemi babamı bana göstermeyin ama köpeğimi gösterin bile demişliği var. Fakat ona bile köpeğinin vefat haberi verilmedi. Bu yüzden Poyraz'a da verilmeyecektir. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence bu haber verilmeli mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.